Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba. Bugün sizlere ufak çaplı yaptığım bir alışverişin videosunu çekeceğim. Bu çeyiz alışverişi videomun devamı gibi olacak. Hep böyle kısa kesitler halinde yayınlayacağım bu videoları sizi sıkmaması adına. Şimdi size Tupper'dan ve birkaç diğer markadan yaptığım ufak çaplı bir alışverişi göstereceğim. Hızlıca hemen videoya geçelim. Tupper'dan aldığım, şöyle göstereyim. Şöyle üçlü bir saklama kabı var. Bunu uzun zamandır çok gerçekten merak ediyordum. Yani çok hoşuma gitmişti kataloğunda da gördüğümde ve indirimde yakalayınca hemen aldım. Şu an güncel fiyatını bilmiyorum. Bugün sanırsam zam gelmiş Tupper'a, her şeyde olduğu gibi. Şu an güncel fiyatını bilmiyorum fakat ben 200 lira gibi bir şeye aldım bu üçünü. Makul, yani Tupper'a göre makul diye düşünüyorum fiyatı, çünkü boyutları bayağı iyi. Bu 2.1 litre, şu 1.4 olması lazım. Hemen bakıyorum. Düşürdüm. Evet, bu 1.4 litre. Diğer küçük olan da 940 ml'di. Onu şu an nasıl alacağım ya ben? Düşürdüm. Hemen alıp geliyorum. Evet, aldım. Şimdi bunu böyle yılbaşı temalı olarak falan da böyle sofralarınızda da kullanabilirsiniz bence. Çünkü gerçekten çok hoş ve kaliteli duruyor üzerindeki gold yaldızlar sayesinde. Aynı zamanda böyle kurabiye, kek vesaire işte yani tatlı, işte unlu <laughs> mamuller yaptığınız zaman da içerisinde saklamak için tezgah üzerinde çok hoş durur diye düşünüyorum. Bu çok güzel, böyle ürünleri çok güzel koruyan bir, yani muhafaza edebileceğiniz bir saklama kabı. Şu orta yerine bastırarak şöyle açıyorsunuz bunun kapağını. Açıp içinde göstereyim size hatta. Bayağı sıkı bir şekilde kapanıyor. Kapatırken de iyice böyle bastırarak içerisi hiç hava almayacak şekilde kapatıyorsunuz. Tupper zaten kendini kanıtlamış iyi bir marka. Evlerimizde de <laughs> senelerdir annelerimiz çok kullanır zaten. Bunu artık hepimiz biliyoruz, aşinayız. Bu yüzden yani hiç kafamda soru işareti kalmadan aldım. Bu 3 ürünü de dediğim gibi eğer bulursam yine linkini açıklama kısmına eklerim. Uzun zamandır <laughs> gördüğüm en şık saklama kapları çok hoşuma gitti. Bu yüzden size de sonsuz öneriyorum. Kalitesi, kapakları, üzerindeki bu yaldız detayları falan inanılmaz kaliteli. Dediğim gibi bunu da size sonsuz bir şekilde gönül rahatlığıyla öneriyorum.
Geçelim diğer Tupper'lara. Şöyle üçlü, bunun ismi aslında biliyordum, bakmıştım, bak yine unuttum. Yazıyor mu burasında? Yazmıyor. Ama bunu yani çoğu yerde görürsünüz. Tupper'ın böyle artık klasikleşmiş küçük minnak böyle saklama kapları. Bunun böyle mavisi falan, hatta annem evde mavisini kullanıyor. Bunların seneler önce aldı. Belki 8 belki 10 sene önce almıştı. Hala kullanıyor. Çok da memnun. Ben de böyle bu benim aldığım saklama kaplarına falan da renkleri az önce gösterdiğim ürüne de renkleri uyuyor diye böyle üçlü serisini aldım. Siyah, işte şöyle bir kırmızı ve bordosu. Üçü de böyle aynı boyutta küçük. Küçük almamın sebebi, bunun büyükleri de vardı. Farklı renkteydi ama küçük almamın sebebi böyle çok az kalan yemekleri, çok az kalan bir meyveyi, hatta belki avokado falan da olabilir. Onları saklamak için kullanışlı olur diye düşündüm. Çünkü böyle geçen videoda da gösterdiğim Lav'ın saklama kapları cam olanlar da biraz büyüktü. Biraz boyutu küçük bir saklama kabına ihtiyacım vardı. Çünkü hani dolapta çok yer kaplamasını istemiyorum ve böyle buzdolabında çok büyük büyük durması pek göze hitap etmediği için böyle ay ya hepsini düşürdüm şu an <laughs> videoda. Hepsini düşürdüm ve kameramı sallıyorum bu yüzden. Bunu da alayım hemen. Şöyle bunu da bu şekilde üçlü 100 liraya aldım. Onu da belirteyim. Şu anda fiyatı artmıştır. Belki bu yüzden bilmiyorum. Ben aldığım fiyatı size söylüyorum. Bugün Tupper markasına %12 civarında bir zam gelmiş. Bu arada ben bu üçünü 100 liraya aldım. Dün aldım. Bunları da çok güzeller. Gerçekten renkleri falan da çok hoş. Böyle minimal bir saklama kabı arıyorsanız zaten hani şu an piyasada en kaliteli plastikler bile tanesi 30-40 liradan satılıyor. Hani en azından Tupper'ım olsun diyorsanız yani buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi zaten güvenilir, hepimizin de bildiği bir marka bu. Şimdi ürüne geçiyorum. Şöyle bir kaşık aldım Tupper'dan. Bu kaşık, bu böyle bir servis seti aslında. Bunun işte patates ezicisi, çırpıcısı, böyle değişik değişik işte bir sürü böyle servis ürünleri falan da var. Hepsini böyle yavaş yavaş tamamlayacağım. Hepsini bir anda almak istemedim. Yavaş yavaş hepsini tamamlarım diye düşündüm. Bunun tanesini <coughs> özür dilerim. Bunun tanesini 50 liraya aldım ben böyle. Bu tek başına 50 liraydı. Bayağı kaliteli bir plastik. Asla işte tavaları çizmiyor, işte zarar vermiyor tencerelerinize vesaire. Bu yüzden çok kullanışlı. Dediğim gibi bu Tupper'ın bu tarz ürünleri gerçekten böyle pratik ev gereçleri arıyorsanız gerçekten çok mantıklı. 50 lira belki tek bir kaşık için pahalı olabilir ama böyle benim gibi yavaş yavaş böyle tamamlarsanız, işte haftada bir tane falan alırsanız tüm seti işte bir ayda falan böyle <laughs> tamamlamış olursunuz. Ben o şekilde yapıyorum. Ufak ufak hepsini yavaş yavaş tamamlayacağım. Bu yüzden böyle bir kaşığa ihtiyacınız varsa bunu da gönül rahatlığıyla size öneriyorum. Böyle keçe, tava çizdirmez iki tane, ne deniyor bunu bilmiyorum. Böyle bir şey aldım işte. Şu şekilde göstereyim. Böyle bir tanesinde 3 adet var. Ben Tefal'in Ingenio serisini aldım. Söylemiştim size, videoda belirtmiştim. Onu size ayrı bir videoda, sadece Tefal videosunda çekeceğim. Hepsini tek tek göstereceğim. Çünkü o ayrıntılı bir video olsun istiyorum. Çok merak ediliyor o seri. Onların böyle arasına koymak için aldım. Çünkü işte çizilir vesaire. Zaten şu an fiyatları da çok pahalandı. Onlara göz bebeğim gibi <laughs> bakmam gerekiyor. Böyle işte tanesini 15 liraya aldım. İkisini 30 liraya, toplam 6 tane böyle tava çizdirmez keçe bir koruyucu almış oldum. Bunları da Trendyol'dan linkini size bırakırım. Oradan bulabilirsiniz. Karaca'dan 6 tane galiba. Evet, 6 tane bıçak seti aldım. Bu bıçakların renkleri çok hoşuma gitti. Şu iki tanesi böyle gri bej gibi. Şu iki tanesi pastel bir yeşil. Şu iki tanesi de lila. Kesimi falan bilmiyorum nasıl ama ekmek bıçağı olarak kullanılır diye düşündüm. Hani meyve bıçağı için biraz büyük. Zaten ben meyve bıçağı olarak Solingen'in bıçaklarını almıştım. Bunu ekmek bıçağı olarak kullanırım diye düşündüm. Şu çünkü kenar tırtıkları bayağı etkili gözüküyor. Kalitesi nasıl olur bilmiyorum. Paslanır mı paslanmaz mı onu da bilmiyorum ama işte büyük ihtimalle bunlar bulaşık makinesinde yıkanınca paslanıyor genelde ama umarım paslanmaz. Çelik mi bilmiyorum, maddesi yazmıyor. Fakat işte dediğim gibi yani ekmek bıçağı vesaire olarak yani günlük kullanıma uygun bir bıçak olur diye düşündüm. Bunun fiyatı çünkü bayağı uygundu. Bu yüzden aldım. Aslında indirimde bakalım, indirimde 50 liraya almışım ben bunu. Evet. 50 liraya 6 tane böyle bir ekmek bıçağı almışım. Bu da bence yani böyle hani eksiğiniz varsa, bıçak eksiğiniz varsa bakabileceğiniz yine makul fiyatlı ürünlerden birisi. Karaca'nın genel olarak ürünleri güzel. Ben çeyiz takımımın hepsini Karaca marka aldım. Çeyiz takımım ayrıca dün geldi. Onları da size göstermek istiyorum. En yakın zamanda onun da bir videosunu çekeceğim. Hatta belki bu <laughs> videodan sonra onu çekerim ama çok fazla eşya olduğu için o biraz uzun bir video olabilir. İşte yemek takımım, çelik tencere takımım, Kahvaltı takımım benim ayrıyetten bir tane daha aldığım bir kahvaltı takımı var. Bunun içerisindeki, bu çeyiz takımının içerisindeki kahvaltı takımını ben öğle yemekleri için daha böyle günlük yemek takımı olarak seçtim. Bir de çatal kaşık bıçak takımım var. Serimin içinde bunları size göstermek istiyorum. En kısa zamanda bunun da videosunu çekeceğim. Çok içime sinerek aldım. Hatta en sona onu bıraktım diyebilirim. Çünkü sürekli bir sirkülasyon halinde bu yeni çıkan modeller falan. Ben hani böyle iyi bir şey, içime sinen bir şey olsun istiyordum. Sade bir şey istiyordum aynı zamanda. Böyle çok desenli, çok böyle abartılı yemek takımları vesaire çok fazla hoşuma gitmiyordu. Böyle çok yer kaplayacak işte büyük çorba kaseleri falan oluyor ya, böyle tencere gibi porselen. Onlar falan böyle çok hoşuma gitmiyordu. Yani çok yer kaplamaması açısından ben tam istediğim gibi minimal, yine 12 kişilik çok güzel bir yemek takımı buldum, aldım. Yine hepsi Karaca'nın bu arada. Tencere takımı çok fazla içime sinmese de, yemek takımının içerisindeki çelik tencere takımı çok içime sinmese de günlük olarak kullanırım. Yine hani Tefalim de var. Hani onu zaten daha çok kullanırım diye düşündüğüm için yemek takımında, yani çeyiz setinin içerisindeki yemek takımını da çok beğendiğim için problem etmedim. Size gösterdiğim zaman da zaten uzun uzun anlatacağım bunu. Son bir ürünüm kaldı. Onu da hemen size gösterip videoyu kapatıyorum. Bunu açmamışım. Hemen açayım. Yine Karaca'dan aldım bunu da. Karaca'nın mağazasında çok güzel indirimler oluyor. Bazen gerçekten böyle sepetin içine falan koyuyorlar. Çok güzel indirimler yakalayabilirsiniz. Ben genelde böyle gittiğim zaman direkt hemen sepetlerin içine falan bakıyorum. Çok güzel ürünler buluyorum. Bu bıçakları da o şekilde buldum. Şöyle Karaca'dan iki tane kesme tahtası aldım. Bu ikisi çok uygun fiyata geldi bana. Hemen bakayım. Bir alana bir bedava vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ikisini 60 liraya almış oldum ben. Bu ikisini. Bu 60 liraydı, bu 50 liraydı işte. Bunun fiyatını ödedim. Bu bedavaya gelmiş oldu. Şöyle göstereyim. İkisi de aynı model kesme tahtası. Ağırlığı falan güzel. Yani günlük kullanım için, işte meyve sebze kesmek için ideal olur diye düşündüm. Böyle uygun fiyatlı iki tane de kesme tahtası almış oldum. Şöyle yakından da size göstereyim. Bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bana sormak istediğiniz soruları yine yorumlarda çekinmeden sorabilirsiniz. Ürünlerin linkini eğer bulursam koleksiyonuma ekleyip yine açıklama kısmına ekleyeceğim her videomda olduğu gibi. Umarım videoyu severek ve keyifle izlemişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.